28 Şubat süreci inanan, inançlı insanlar için gerçekten çok ciddi sıkıntılarla geçmiş bir süreçtir ve bence Türk tarihinde kara bir leke olarak kalacaktır. Çünkü biz bayanlar özellikle başörtümüzden dolayı okullardan ayrıldık, işlerimizden ayrıldık, çok ciddi travmalar yaşadık. Bugünlerin inşallah bir daha yaşanmamasını umuyorum ve 1000 yıl sürecek demişlerdi. Elhamdülillah çok kısa sürdü. Ve bundan sonra da inşallah yaşanmayacağını düşünüyorum. 28 Şubat döneminde ben Batman Merkez Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeniydim. Öncelikli olarak okul idaresinden çok ciddi baskılar gördük. Özellikle başörtülü öğrencileri sürekli derslerinden alıyorlardı. Derslerimizden çağırıyorlardı. Daha sonra biz başı kapalı öğretmenlere yöneldiler. Milli Eğitim her hafta bizi sorguluyordu. Askeriyeden gelen üst düzey kişiler vardı. Müdür beyin odasından sürekli onların çıktığını görüyorduk. Sürekli olarak asker, polis, milli eğitim üçgeninde gidip geldik. Sürekli baskılar yapılıyordu. İşte başınızı açın filan diye. Biz pek ciddiye almıyorduk. Sonra bir gün müdür beyin odasından böyle kelli felli bir beyefendinin çıktığını gördük. Böyle iğrenerek baktı bize gerçekten. Ondan sonraki dersi de rutin işlerimizden biriydi. Müdür bey nöbetçi öğrenciyi gönderirdi ve derdi ki başörtülü öğretmenler odama gelsin. O şekilde bizi odasına topladı ve dedi ki bu artık son. Ben sizi sözlü olarak uyarmayacağım. Ya şu an odamdan derslerinize başı açık gidersiniz ya da ben almayacağım sizi derse artık dedi. Şimdi biz 3-4 bayan arkadaş birbirimize baktık. Çünkü bizim böyle bir yani olayların bu şekilde ilerleyebileceğine dair inancımız yoktu açıkçası. Bir şekilde düzelir diyorduk. Ondan sonra yani ben kapının önüne kadar gittiğimi hatırlıyorum, sınıfın kapısına, ama ellerim titriyordu. Gerçekten çok kötü durumdaydım. Ondan sonra iğnemi çıkardım. Eşarbımı elime aldım. Ondan sonra sınıfa o şekilde girdim. Ben de masamın üstünde gidip haşkırarak ağladığımı hatırlıyorum. Ondan sonra müdür bey odasına çağırdı bizi. Dedi ki biz size üst katta bir oda vereceğiz. Lavaboda da başınızı açıp kapatırsınız. O şekilde dedi biz sizi idare etmeye çalışırız. Yani bir nevi bizi tecrit ettiler. Biz her gün o şekilde okula gidip geldik. Ondan sonra dediğim gibi sürekli her hafta bir gün milli eğitimle biz alınıyordu ifademiz. İşte neden başını açmak istemiyorsun türünden. Bu dönemde çok ciddi psikolojik sıkıntılar yaşadım. İlaçla tedavi de gördüm. Hem ailem hem çocuklarım hem ben gerçekten çok perişan olduk hep beraber. Evet. Çünkü ben okuldaki sıkıntımı eve yansıtıyordum. Okulda başımı açmak zorunda kalıyorum. Yani bu benim için gerçekten çok çok acı verici bir şeydi.
Bir şekilde okuldan ayrılmalıyım diye düşündüm. Eşime de durumu açtım. Dedim ki yani ben gerçekten aklımı kaçırmak üzereyim. Ben okulu bırakacağım dedim. O da sağ olsun hiç tepki koymadı. Okuldan ben ailevi sebeplerden dolayı ayrılmak istiyorum diye dilekçemi verdim. Ve okuldan ayrıldım 5 yıl süre boyunca okula gitmedim. 5 yıldan sonra da biraz daha böyle sanki yumuşamıştı şeyler, olaylar öyle kulağıma geldi. Biz tekrar başvurduk. Daha sonra yine bir okula tayinim çıktı. Ve şimdi ben İmam Hatip Lisesi'ndeyim. İnanın yani bu okula ne yapsam azdır. Ben gerçekten şu anda o anı yaşıyorum. Yani 28 sözcüğü bile bende çok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Tansiyon hastası oldum. Tansiyon tedavisi görüyorum ilaçla. Yani o dönemden kalma çok ciddi sıkıntılar yaşıyorum ve hafıza kaybı da oldu bende. İsim hatırlayamıyorum, yüz hatırlayamıyorum ara ara. Hala da etkilerini üzerimde görüyorum yani.